Sevgili çok değerli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine kendi köyümdeyim. Alaşar mahallemdeyim, söyleyemedim bir kere de. Gönen'ime 14 kilometre mesafede. Bulunduğum yerde köyüme 1300 metre mesafede iki ayrı tapudan oluşuyor. Yan yana, arkalı önlü. Biri 962, biri 922. Toplamında da 9, 9, 18, 60, işte bir dönüm 900 metrekare, bir dönüm 900 küsür metrekare yapıyor. İki dönüm deyiverelim biz ona. Parselimizin bir tanesi bu. Bir tanesi de hemen üst tarafında, onu da göstereceğim. İki arkadaş da yan yana alabilir. İki arkadaşla birlikte bu yerimizi alabilir. Biz buraya bu sene babayla karpuz ekeceğiz. Kavun ekeceğiz. Böyle güzel tel avlusunu yaptık. Kapısını da yaptık. Bunları hep babam yaptı böyle. Bakalım burası kime kısmet olacak. Tanıtımda da zaten girişte de tanıtımımızda da izlediniz. Hafiften de yağmur yağıyor. Veli abi de biz ufak ufak karpuz kavun ekmeye başladık. Biraz mısır ektik. Misir deriz biz burada. Misirimizin üstüne de yağmur böyle yağmaya başladı. Bereket olsun. Ormandan yolu var. İçinize kadar arabayla gelebilirsiniz. Hiçbir probleminiz, hiçbir sıkıntınız yok. Yerimiz görüldüğü gibi burası. Ve hemen üstü, onu da göstereceğiz. İki arkadaş alabilirsiniz burayı. 922 metrekare burası. 962 metrekare de üstü. İkisi bitişik yani bir mesela iki elti bir araya gelip burayı alabilirsiniz, değil mi? Veli abi?
Yani.
Yani buradan bak böyle gelin hafta sonları. Şu tarafa gel bakalım Veli abi.
Valla bizim suları muları baba kazmayı, küre, organik hayvan gübresini hepsini getirmiş. Nasıl ama avlu da simetrik değil mi?
Evet, çok güzel. Maşallahsı var.
Bak. Toprak da çok güzel. Gerçekten. Tertemiz ya. Vallahi buraya karpuzunuzu ekin, kavununuzu ekin, düğleğinizi ekin. Hepsini ekin. Şimdi izleyicilerim soracak. Şenol diyecek. Neden burası tertemiz olmuş, üstü biraz böyle yeşillik kalmış. Buraya biz kavun ekeceğim diye ben burayı yaptım. Hani alacak kişiye orayı da sürürüz öyle. Oranın da böyle tel, yani oranını da süreriz böyle. Tırmığını çekeriz. Orayı da hasıllarız yani. Onda bir şüpheniz olmasın. Zaten bak baba sürerken oraya doğru da sürdü.
Buradan çıksana abi.
Nereden? Kapı yapmış mı?
İçeri gel, gel.
Kapı var mı?
Kapı değil, otomatik çıkıyorsun şuradan. Ağacı tut.
Yok, otomatik.
Ver istersen ben çıkarayım, bak göstereyim sana.
Bak orayı da diğer yerimiz de burası. Bitişik yani bunlar tapuda da. Oraya da çıkacağız ama baba bu araya hayvan girmesin diye aslında dedim ki buraya bir kapı yapalım baba. Babacığım burayı böyle kapı yapmadan yapmış. Nasıl geçeceğiz?
Abi şuradan kenardan gel. O tarafta sakat.
Nasıl geçeceğiz böyle abi?
Oradan yukarı bir yerde.
Buraya ne kurt, ne kuş, ne cihan, ne hiçbir şey. Anasını satayım. Aman Veli abi. Huh! Ver. Evet, yerimiz burası. Böyle. Bak baba buraya kadar azıcık da buraya biraz karalamış. Süper ya. Bak bunun yine aslında burayı da böyle, ya burayı da sürsek de eksek mi Veli abi ya? Kavun karpuz. Değil mi? Bak burada da çok güzel ıhlamur ağacı değil mi bu Veli abi? Evet. Yok. Bunun adı neydi ya? Kurnuç, kurnuç. Kurnuç. Evet. Çok güzel. Kestane var burada. Kestane ağaçları var zaten. Bu bölge kestanelik zaten. Gerçekten bak bu yerimiz çok güzel. Burayı kaçırmayın. Hemen bunun 100 metre altındakini Ankara'dan bir ablamıza verdim.
Bakın böyle dönüyorum sınırlarını. İki ayrı tapudan oluşuyor. Şu an içinde bulunduğum 962, sürmüş olduğumuz yer 922 metrekare. İki ayrı tapu, iki arkadaş yan yana alabilir. Getirin buraya bir prefab, biriniz buraya bir prefabrini koyar. Biriniz oraya koyar veya ikiniz ortak alırsınız. O bir yere bir prefabrik koyarsınız. Hafta sonları gelir gidersiniz. Kavununuzu, karpuzunuzu ekersiniz. Çok güzel. Buradan Manyas Kuş Cenneti de gözüküyor ama bak şu aradan şöyle uzak hani 15 kilometre bak Kuşgölü buradan gözüküyor. Şöyle şu dala bak, tam bu köşede ne piknik olur. Salıncak olur burada, böyle bir sallanacaksınız torunlar, tombalaklar, çocuklar. Bak Kuşgölü şu arada. Uzak şimdi buraya 10 kilometre, 13 kilometre. Şöyle bakın gölün selülitini görebilmeniz için. Gördünüz mü? Yağmur da yağıyor bu arada. Hani göl manzaralı demiyorum ha. Göl manzaralı yer satıyorum demiyorum bak. Göl görüyor diyorum sadece. Uzaktan da olsa. Gölü görüyor. Veli abi. Şu meşenin altında ne güzel salıncak olur ha.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Gerçekten.
Buraya da olacak abi.
Buraya da olur değil mi?
Evet. Üstüne içeride çok ağacın içine bina da yapabilirsin bak. Abi çok güzel ya.
Değil mi?
Oraya bir ufak bir.
Aynen var ya, oraya da bir şey yapabilirsin böyle. İyi akıl ettin Veli abi ha.
Harika.
Hani yerimiz bu. Önce sen geç Veli abi aşağı.
Gene aynı sistem abi.
Yani bu şekilde avlusunu hemen burayı yaptık ya. Burayı da böyle birleştirip buradan böyle böyle çevirttireveririz. Yani iki kişi alır. İkinizin de tapusu olur ama bir olarak kullanırsın yani. İşte alt tarafı işte biri alır, üst tarafı biri alır. Değil mi Veli abi?
Aynen.
Bu tel avluyu ben babaya yaptırırım ama buradan mesela açmış ya, bu araya açılır. Komple ikisi bir yermiş gibi olur. Sınırlarını biliyorsunuz zaten, onda sıkıntı yok. İki kişi kullanabilirsin. Aynen, hiç sıkıntınız yok. Al Veli abi. Ben geçebileceğim mi buradan?
Vay vereyim. Onu tut.
Ya.
Abi kademeli niye basıp da gelmiyorsun?
Ne?
Kademeli gelsen ya.
Ben kademeli sevmiyorum. Ankara'dan bir teyze aramıştı beni dünya. Kızıyla görüştüm.
Züleyha mı? Öyle bir şeydi böyle. Bir telefonu açtı böyle. Yavrum kuzu. Bak teyzeciğim tam senlik. Gerçekten onun böyle bir yavrum kuzum deyişi var. Ömre bedel. Eğer izliyorsa ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ankara'da yine bir ablam daha var. Ona da sevgilerimizi gönderiyoruz. Ona da alt taraftan bir yeri verdik. Başka akşam yine Birsen ablam aradı. Birsen abla sana da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Dedim ki burası var, burayı vereyim. Aa dedi, attım videosunu. Sen çek de dedi, kısmet bakalım dedi. Birsen abla hazırda bekliyor. Bunu böyle paylaşayım da talebe göre ne kadar çok izlenim olursa <laughs> ona göre alacak Birsen abla. Allah razı olsun. O da beğeni yorum yapıyor sürekli. Yerlerimiz böyle. Sizlerden de bir ricam olacak. Kanalıma like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah razı olsun, 10.000 aboneye geçtik. Şu an bu videoyu çekerken 10.400'deyim. Umarım yayına koyduğumda kaç olacağım? Yani şu an izlerken kaç olurum bilmiyorum. Şu an 10.460'tayım. Artık bugün ayında Mayıs'ın 16'sı bugün. Sanırım 18'inde 19'unda gibi yayına koyabilirim bunu. Bakalım şu an kaç olacak. Dediğim gibi abone olup bildirim tuşuna basarsanız benden gelecek her paylaşımı şık diye şıp diye alabilirsiniz. Ne güzel yağmur yağıyor değil mi Veli abi?
Aynen.
Gerçekten hani şu manzarayı genel olarak güzel güzel alıyorsun değil mi Veli'cim?
Aldım abi.
Yani yan tarafa bak, yan tarafa buğday ekmişler. Gerçekten hani bambaşka güzel yer ya. Aracınızla yaz, kış içine kadar güldür güldür gidebilirsiniz. İki ayrı tapu, tek tek satılmıyor. Tek tek satmam. İkisi de aynı kişinin, tek tek olmaz. İki arkadaş alın. Bir 922 metrekare burası. 962 metre burası. Toplamda 6 6 12 120 9 9 18 1912 metrekare. Doğru mu oluyor? Evet, 1900 küsür iki dönüm deyiverin. Gerçekten hani bakın fiyatı da bu bölgelerde benim kendi köyümde gerçekten makul. Hani fiyatı da açıklamalar bölümünde yazacağım. Ve her şey dahil fiyatını yazacağım efendim. Her şey dahil fiyatını yazacağım sizlere. Yani tapu masrafıdır. Emlakçı komisyonu diye bir şey yok. Her şey dahil fiyatımızı açıklama bölümüne belirteceğim. Veli abi sen beğendin mi yeri?
Beğendim abi.
Ha?
Çok güzel.
Zaten köy içerisinden de gelirken de kamerayla gösterdik. Yolunu da gösterdik. Onu da anlatayım. Hep anlatıyorum ama benim izleyicilerim anlattığım halde tekrardan gene telefonda aynı şeyleri soruyorlar. İşte ev yapabilir miyiz? Elektrik alabilir miyiz? Su alabilir miyiz? Şu olabilir miyiz? Ivır zıvır yapabilir miyiz? Hepsini soruyorlar. Ben hepsini anlatıyorum. Bir kez daha anlatayım. Siz telefonla arayın. Size de anlatırım. Tekrardan da telefonla anlatırım. Onda hiç sorun yok. Değil mi Veli abi?
Yani.
Biraz boğazlarım ağrıyor böyle. <laughs> Çok konuşmaktan ama boğaz pastili kullanıyorum sürekli. Mesela buraya konteyner koyabilirsiniz. Benim kendi köyüm. 2019 seçimlerinde de muhtar adayıydık. Çok az bir farkla, 10 oy farkla kaybettim. Hani burayı iki kişi alırsa sizi köye alayım. 2024 seçimlerinde de bana katkı sağlarsınız inşallah. Yani 10 kişi, 10 kişi bulmam lazım yani. 10 kişi şu an zaten oradan bir yer verdim, 9'a düştü. Sonra aşağıdan Ercan abiye bir yer verdim. 8'e düştü, oy sayıyorum. 8'e düştü. Sonra Mehmet amcaya bir yer verdim. 7'ye düştü. 2 de buradan sayarsak 5'e düştü. 5 oyumuz kaldı Veli abi. 5 oyum kaldı inşallah. Buradan da kendi mahalle muhtarıma da sevgilerimizi gönderelim. O izlemez böyle, biraz sosyal medyadan uzak ama yağmur da iyice bastırıyor. Buraya konteyner koyabilirsiniz. Prefabrik yapabilirsiniz bu noktaya. O noktayı istediğiniz yere yapabilirsiniz. Yerimizde çıkmış bir vaziyette su yok ama sondaj vurulduğunda 5-6 metreden suyu bulabilirsiniz. Hiçbir sıkıntınız yok. Yağmur hızlandı, bereket hızlandı. Burası kestanelik bölgesi. Etrafımız komple kestane ormanlarıyla çevrili. Köye 1300 metrekare mesafede. Ben böyle anlatıyorum, Veli abi de hızlan diyor. Yağmur hızlanıyor çünkü. Kameramız da ıslanmasın diye. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. 0532 067 09 39. Bu yeri kaçırmayın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanetsiniz. Eyvah. Burası yol arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama yağmur çok fena. Çalıştır. Kapat camı, pencereyi. Gözlükten kırılmasın. Bereket. Arabanın içi de buhar yaptı ya.